B M makinede teklifle ilgili yaptığımız çalışmada e, kullanıcı bazında açarken ekranın önüne tekliflerin listelenmesi ile ilgili bir agent çalışması yaptık. Bence burada esas önemli olan e, teklif, açıktaki tekliften sonra revize edilmiş teklifler varsa oraya da tek bir tuşla evrağı otomatik olarak e, hedefe ulaşarak doğru sonucu görebiliyoruz. Örnek vermek gerekirse programı açıyoruz. Açtığımız kısımda mesaj geliyor. Diyor ki bilgilendirme, kapanmamış teklif listesi dökümü görmek istiyor musunuz? Yes ya da no deyip no derse listeyi görmüyor. Yes dediği anda otomatik olarak açıkta bekleyen sipariş listesi geliyor karşısına. Şey, teklif listesi, özür dilerim. Buradaki teklifler evrak numarasına göre sıralı. Geliyor üzerindeyken diyor ki ben bunun açık olan evrağımı incelemek istiyorum diyor. Ne kadarı ne kullanılmış, ne fiyat verilmiş, ne tek, yani fiyatı falan buradaki ekranda gösteriyoruz gerçi de. E, bununla ilgili <coughs> e, diğer bilgilerin işte stoğun durumu nedir? Bunun, bunun dışında işte evrağın e, kaç defa revize edilmiş, daha evvelden hangi evraklardan gelmiş, hepsini buradan izleyebiliyor. Ki açtı teklif ekranını. Aktivite izleyiciye geldi. Çalıştır dedi. Dikkat ettiyseniz daha önceden açılmış olan ve, ve revize olmuş olan teklifleri de kendisi burada otomatik olarak görüyor. Ve burada kapalı kapalı açık olarak gidiyor. Burada önemli olan şu. E, isterse kullanıcı buradan kapanmış olan evraklarına da tek bir tuşla aç dediği anda yeni bir teklif daha açayım mı diye açıyor. Buradan kapanmış olan evraklarını da izliyor. Yani böylelikle programı açtığı anda bir açık teklif listesi geliyor. Gelen teklif listesinden otomatik olarak e, açıktaki teklife ulaşılıyor. Açıktaki tekliften de revize edilmiş, fiyatı değişmiş ya da miktarı değişmiş olan orijinal teklife kadar, kapanmış olan orijinal teklife kadar ulaşıyor. Böylelikle kullanıcı bu şekilde çalışmalarında veya aktivitelerinde veya işte raporlarında daha programı açtığı anda her şeyi teklifle ilgili olan kısımları